Evet efendim, hoş geldiniz bir programımızın daha karşısındayız. Ee, şimdi bugünkü konumuz, daha doğrusu bir faciamız var. Bir kadın kocasını bulmak için etrafında sürünüyor ve kocası kabul etmiyor. Şimdi bayanımıza doğru ilerliyoruz. Evet efendim, isminiz?
İsmim Zeki herkese verir.
Herkese verilmiş efendim, duyduğunuz gibi. Ve kocasını dinleyelim. Kocanız, adınız?
Hamatullah hiç kimseye vermez anam.
Kimseye vermiyor musunuz efendim?
Öyle herkese veremem.
Yalnız burası program, anam banam diye konuşmayın lütfen.
Öyle herkese veremem.
Bu terbiyesiz her zaman bu işi yapar. Zaten bu çocukların spastik olmasının sebebi de budur. Bunun babası da spastiktir. Kendileri hiçbir zaman tam çocuk yapamazlar. Hep yarım çocuk yaparlar. Bu tamamen benim alakamın olmadığı bir olay. Ben çok sağlam çocuklarla doğradım.
Benim terbiyemi bozacaksın şimdi sen.
Bak!
Benim terbiyemi bozacaksın. Benim babama hiçbir laf söyleyemezsin.
Bu çocuklar, bu çocuklar. Hayır! Hayır! Engel olun! Çocuk yapın. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum.
Görüyor musun çocuklar neler şeylere geçmiş.
Efendim tamam tamam tamam.
İşte bu çocuklar.
Tek sıfatı sen kimden çıktın ki?
Hayır!
Efendim
Diyorum.
tamam. Susalım. Çocuk, arka, çocuklar.
Ama çocuklar, ağlama, ağlama, ağlama.
Her zaman böyle bıktım artık.
Ağlamayın, ağlamayın.
Sıfaları kendine bağlamış.
Evet efendim.
Sıfaları kendine bağlamış. Lan sen kimden çıktın ki böyle yapıyorsun babana? İçine mi gir?
Anasına!
Ama sus lan senin.
Anasına! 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 Parçalayın! Parçalayın! Parçalayın!